Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras, bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar yine Brawl Stars oynayacağım ve görevlerimden birini yapacağım arkadaşlar. Barley ile beş maç kazanma görevim var benim, onu tamamlayacağım. Ben ikisini videodan önce yapmıştım arkadaşlar. Üçünü bu videoda yapacağım arkadaşlar. Ben genellikle Brawl Stars videoları çekiyorum arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars benim en sevdiğim oyun arkadaşlar. Evet, P U B G'yi de çok seviyorum. Among Us'ı da çok seviyorum. Minecraft'ı da çok seviyorum. Ama Brawl Stars birinci arkadaşlar benim için. Ve ben Brawl Stars çekmeyi çok seviyorum ama ne bileyim P U B G'yle o kadar çok çekmiyorum ya da ne bileyim Among Us'la Minecraft'la o kadar çok çekmiyorum arkadaşlar. Yani Among Us'ta iki videom, Among Us'la e, Minecraft'ta iki videom, e, P U B G'de iki videom var. Ama Brawl Stars'la ilgili on yedi tane videom var ve bu on sekiz olacak arkadaşlar. Among Us, Minecraft ve e, P U B G'nin toplamı arkadaşlar, çektiğim videoların toplamı Brawl Stars'ta çektiğim videoların yarısına ulaşmıyor. Ben genelde Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Yakında üçünden biriyle de videom gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videom değil belki ama ondan sonraki videom mutlaka üçünden biriyle olacak arkadaşlar. Among Us, P U B G ya da Minecraft'tan biriyle olacak arkadaşlar. Bu videomda da dediğim gibi işte e, Barley ile oynayacağım. Görevimi yapacağım arkadaşlar. beş maç kazan görevim. Eee... Ben Brawl Stars çekmekten hoşlanıyorum. O yüzden daha fazla çekiyorum arkadaşlar. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur, seviyorsunuzdur videolarımı. İyi eğlenceler. Hazırsanız ilk videoma giriyorum. Ve arkadaşlar bunu videolarımda hiç söylemiyordum. Açıklamalarda yazıyordum sadece. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diye arkadaşlar. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim bari. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca alayım ya. Niye bu kadar yavaş aldım arkadaşlar konuşmaktan? Evet, Max geliyor. Hayır, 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 hayır. Oo arkadaşlar inanmıyorum. Yok artık. İyi ki aksesuarım var. İyi ki aksesuarım var. İyi ki. İyi ki arkadaşlar. İyi ki aksesuarım var. Vallahi olmasa şu anda ölmüştüm. Nasıl sıyrıldım ama. Ha, şu anda kesin olarak bir maç kazandık arkadaşlar. Yani görevimizden bir maç.
Seni şöyle bir halledelim. Vay anasını be. Max'i bile hallettik arkadaşlar. Düşünün artık. Niye bu kadar iyi oynadım ben? Barley ile bu kadar iyi oynamıyordum arkadaşlar. Yani evet, çok kötü de oynamıyordum. Çok iyi de oynamıyordum yani. Aa, ben de şaşırdım vallahi. Aa, boşa gitti, adam fake atıyor. Ki öldü arkadaşlar. İki taraftan da Barley'nin elindeki sos mu diyeyim arkadaşlar, neydi hatırlamıyorum artık adı. Sosla sıkıştırdım adamı, fake atarken aha gideceği yeri de sıkıştırdım, öldü arkadaşlar. Şimdi ikinci maçıma giriyorum arkadaşlar. Son iki maç kaldı. İyi eğlenceler. Girdim arkadaşlar. Evet, şuradaki kutulara hemen koşalım. Tamam, aldık. Şunu da alabilecek miyiz? Tamam, aldık arkadaşlar bunu da. Evet, orada bir Nani var. Nani'den korkulur mu? Tabii ki korkulur. Nani bir güzel alır beni. Ay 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 ay. Ay, orada. Hayır maalesef Nani'cim, sen beni çok güzel satarsın. Ben bir Nani olsam herkesle arkadaş olma numarası yapıp çok güzel öldürürdüm. Aa, ama oradan da Jessie geliyor tabii ki de. Hayır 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 hayır. Oo, aa, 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 çok güzel oldu. Öldü. Ama şimdi Nani değil Genie. Oha oha oha. Oha, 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 oha. Hayır hayır hayır. Heh, tam dördüncü oldum arkadaşlar Allah'tan. Beşinci olursam çünkü sayılmıyor arkadaşlar. Dörtten itibaren ya dördüncü ya üçüncü ya ikinci ya da birinci olunca sayılıyor arkadaşlar. Son anda Allah'tan biri ölmüş. Ölmekten korktum arkadaşlar vallahi. Son anda sıyrıldım. Şimdi bir maç kaldı arkadaşlar. Yine gireceğim. İyi eğlenceler. Hazırsanız giriyorum. Evet. Heh, tamam, aldık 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 aldık. Tamam, bunu da aldık. Evet, bunu da aldık. Yuhu arkadaşlar, götürüyorum valla.
Aa, hiç tutturamadım vallahi. Hayır hayır hayır, adam beni almasın da. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oo, Jesse mi aldı adamı? Yok artık. Neler oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Allah. Allah. Neyse, şu anda otomatikman kazandım zaten arkadaşlar. Ölsem de görevim tamamlanmış oluyor. Ay. Ay, nereye gidiyorum? Arkadaşlar Barley'nin aksesuarı da mesela çok işe yarıyor. İlk maçımda Daryl'dan nasıl kaçmıştım? Bir sıvı döküyor. Kocaman ama daha Barley'nin gücündense daha büyük bir sıvı. Hayır ya, tutturamadım. İşte yavaşlatıyor arkadaşlar. Aa, düşman da bana gelemiyor. Vallahi aa, nasıl kaçtım ha. Arkadaşlar. Gel buraya. Şimdi kesin ölürüm ha. Hop. Dibinde bo var. Bana niye saldırıyorsun pardon da? Upsi. Hadi upsi alırız. Ne demekse artık upsi. Allah. Evet, yes arkadaşlar, aldım, oley. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Hep kazandım, çok güzel oldu. Ve ben şimdi sizinle arkadaşlar ücretsiz jeton katlayıcı ve ücretsiz kutumu alacağım. İlk önce jeton katlayıcı alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde Brawl yeni yılı altıncı gün yazıyor. altıncı gündeyiz arkadaşlar. Ee, galiba destansı bedavaya gelecek olan savaşçı sonuncu gün on üçüncü gün geliyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Şimdi alıyorum. Niye sonradan ücretsiz kutuyu açtın? Niye ilk önce e, şey aldın derseniz arkadaşlar, belki bir şey çıkar diye. Ama büyük ihtimal vermez. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Ve çıkmasın da zaten. Çünkü arkadaşlar yakında Emz'i de alacağım. Ve yeni gelen destansı savaşçıyı da alacağım arkadaşlar. otuz tane karakterim olacak. Gelmesin yani. Şu anda normal kupamda olması gereken karakterden çok daha fazla karakterim var arkadaşlar.
Görevimi de tamamladım arkadaşlar. iki yüz elli tane jeton aldım. Çok güzel oldu. Sürekli de kazandım arkadaşlar. Çok iyi bir video oldu. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ne demedim ben arkadaşlar? Bir şey unuttum ben. Byron geldi arkadaşlar. Gizemli güncellemede gelecek demiştim ya bir önceki videomda. Geldi. Ben şimdi size onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Sign here with your life.
Evet. Crow gibi bir karakter arkadaşlar. Sonradan can götürüyor. Ya da Barley gibi. Barley de sos atıyor. Sonradan yavaş yavaş götürüyor ya canı. Onun gibi bir karakter arkadaşlar. Ama aynı zamanda atıyorum takım arkadaşlarına geldiğinde bu gücü arkadaşlar, onlara da can dolduruyor arkadaşlar. Yani aslında şifacı hala olsaydı şifacı yerine desteği koydular ya, Pam ve Poco yerine şifacı gitti. Şifacı olsaydı en iyi şifacı bu olurdu arkadaşlar. Çünkü özel gücünde de atıyorum takım arkadaşlarına geldiğinde şey yapıyor arkadaşlar. Ee, yeni can dolduruyor arkadaşlar. Düşmanlara geldiğinde de can götürüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin beş yüz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir karakter arkadaşlar. Aksesuarı Byron iğnelerinden birini kullanıp üç saniye boyunca kendisini saniyede sekiz yüz puan iyileştirir. Bayağı Brawl Stars'taki bildiğiniz en iyi doktor gibi bir şey bu arkadaşlar. Aksesuarında iyileştirme var. Yıldız gücünde varmış, şimdi bakacağız arkadaşlar. Ee, özel süper gücünde var. Normal gücünde var arkadaşlar, saldırısında falan. Yıldız gücünde tabii ki de var arkadaşlar. Byron'un süper gücü dokuz saniye boyunca düşmanların herhangi bir kaynaktan yüzde elli daha az sağlık almasına neden olur. Ha pardon, düşmanlarını etkilemiş ama yine de sağlık sözü geçiyor mu? Geçiyor sonuçta. Yani güzel bir karakter arkadaşlar Byron. Yapacağım şeyi yaptım bu videomda arkadaşlar. Görevimi tamamladım, Barley ile olan görevimi. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.